Yüzünü sulu boyayla zombi yapayım da annemi ve kardeşlerimi korkutayım. Ay çok korkutucu çocuklar, çok korkacak. Ay çok korkunç oldu ya. Korkacak çocuklar. Çok benden korkacak.
Aa, evde zombi var çocuklar, bu kim? Çocuklar saklanın. Gelin çocuklar saklanalım şuraya gel. Damla gel çabuk yanımıza. Ay bu ne kim? Çocuklar bu kim? Gel Nehir gel saklanalım anneciğim. Gelin çocuklar çabuk saklanalım şuraya gelin. Şuraya gelin şuraya. Gel Eymen buraya gel anneciğim. Gelin saklanalım. Çocuklar saklanın çocuklar. Çocuklar geliyor mu? Kim çocuklar bu zombi? Ben inanmıyorum. Bu nereden geldi evimize? Çocuklar bu kim? Ben çok korkuyorum. Aa şuna bakın çocuklar bir şey yapıyor. Çıkmayın çıkmayın anneciğim. Oturun oturun. Oturun çocuklar. Otur anneciğim, görecek şimdi bizi, gelecek yanımıza. Görmesin, şuraya saklanalım da. Aa çocuklar bu kim? Hii, ay çok korkuyorum ben çocuklar. Şuna bakın. Zombi bu. Çocuklar bu sihir yapıyor galiba. Bir şey yapıyor çocuklar. Ay çocuklar bu birini getirdi çocuklar. Arkadaşını getirdi galiba. Bakar mısınız? Arkadaşını da çağırdı çocuklar bu zombi. Hii, çıkmayın anneciğim, çıkmayın çıkmayın.
Ben onu dövüp geleyim ben dur.
Dur anneciğim çıkma, bize bir zarar verir. Bizi görmesin, saklanın çocuklar. Dur bakalım bir bakalım ne yapacaklar bunlar. Bizi mi arıyorlar acaba? Bunlar arkadaş mı çocuklar? Bunlar ne yapıyor böyle? Aa anneciğim çıkma. Çocuklar bu ne yapıyor? Sakın çıkmayın tamam mı anneciğim? Ay çok korkuyorum ben bundan. Bu kim ya?
Ben size şaka yaptım.
Aa sen de kimsin? Çocuklar gelin, bu kimmiş bir bakalım. Gel anneciğim. Kimsin sen?
Ben...
Şurada. Kimsin sen? Oo, bu kim çocuklar ya?
Ben gittim.
Bir... Yiğit sen misin? Aa abinizmiş çocuklar bu. Abiniz bize şaka yapmış. Aa gerçekten zombi değilmiş ama sen az Önce buraya gerçek zombi getirmiştir.
Biz ondan intikam alalım, onu şakalayalım.
O kimdi? Biz de ona mı şaka yapalım anneciğim? Tamam, bu, bunun intikamı çok kötü olacak. İyi, tamam mı? Bunu unutma sen bak. Biz de sana çok kötü bir şaka yapacağız çocuklarla beraber.
Evet.
Şimdi bir ıslak mendil getir de silelim anneciğim. Nasıl yapmış bu yüzünü böyle? Islak mendili getir çabuk. Aa, Damla korktun mu sen?
Evet. Ben de korktum.
Gerçek mi sandınız çocuklar? Ben de gerçek sandım. Ne kadar gerçekçi olmuş bu böyle. İnanmıyorum. Ay ben de zannettim ki gerçekten zombi geldi. Ama az önce çocuklar buraya gerçek zombi getirdi. O nasıl getirdi onu?
Bak bir ya, bak şu elinde bir tane iski vardı. İskini döktü, zombi geldi galiba.
Aa, sihir mi yaptı çocuklar Yiğit? Gerçekten zombi getirdi buraya. Arkadaşını da getirdi. Ben de gerçek sandım. Dedim ki bu kim evimizdeki ya? Getir bakalım ıslak mendil de silelim yüzünü. Getir anneciğim. Neden sürdün sen onun yüzüne? Gel buraya çabuk. Ay anneciğim ya, gittin yüzüne bunu mu sürdün? Getir bakalım silelim, getir. Aa.
Ben de sileceğim.
Anneciğim hadi sil bu yüzünü, sana zarar verir bu yüzüne. Bir daha böyle yapma, tamam mı? Ama bak biz senden intikamımızı alacağız. Sen bizi böyle korkuttun ya. Biz de sana yapacağız aynı böyle bir değişik bir şaka.
Ama yarın yapalım.
Yapamayacaksınız.
Hadi sil sen şimdi o yüzünü güzelce.
Ama yarın yapalım, yarın yarın.
Tamam anneciğim, yarın biz de Yiğit abinize yapacağız, tamam mı kızlar? Unutmayın bak, yarın ondan intikamımızı alacağız. Biz de ona böyle korkunç bir şaka yapalım, tamam mı?
Ne yapalım biliyor musun? Evimize hırsız getirelim, ondan korksun.
Tamam.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın.